Sadece gözlerini hatırladım aylar boyunca. Sımsıcak ve hep gülümseyen gözlerini. Bir sohbete ortak olduğum o gece tanıdığım gözlerini. Onlar getirdi beni sana. Gözlerin. Kayboldum giderek bu hayatın içinde. Daha ne kadar yolum var bilmiyorum. Ama sadece önüme bakarak yürüyorum bu ara. Yolun kalanı ilgilendirmiyor beni. Bu yüzden kaldırmıyorum başımı.
Yüzümü gönlüne koysam, yemin tutsa kalbim, beni sever miydin? İçimi avucuna döksem, beni azıcık çözer miydin? Yok olmuyor, istemekle bitmiyor, hiçbir yol yarılanmıyor, uzadıkça uzuyor. Kal demiyor, söz vermiş susuyor, kelimeler düşmüyor, içinde salınıyor.
İçime gelip çöken bir çocuk var. O hala umutlu. Bana seninle ilgili şeyler fısıldıyor. Ben ona dur diyorum. Dur. Bekle. Ama o hiç beklemek istemiyor. Hep sana doğru koşuyor. Ben ellerimi göğsüme bastırıp tutuyorum onu. Bıraksam birlikte koşarak sana geleceğiz. Ellerinden tutacağız ve gözlerinin içine bakıp orada kaybolacağız.
Yüzümü gönlüne koysam, yemin tutsa kalbim, beni bilir miydin? Yok olmuyor, istemekle bitmiyor, hiçbir yol yarılanmıyor, uzadıkça uzuyor. Kal demiyor, söz vermiş susuyor, kelimeler düşmüyor, içinde salınıyor.
Sonra senin içindeki çocuk da orada bize yol gösterecek.
Hey.
Yüreğine giden yolu.
La di la da day, la di la da da,
Yüreğinin kapısındayım şu an.
hey.
Ve bir şarkı mırıldanıyorum.
Düşümü aklına katsam, yemin tutsa kalbim, beni sever miydi?